Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı Ekim ayı örnek soruları yayınlandı. Matematik sorularının çözümlerini birlikte yapalım. Evet. Burada sevgili gençler birinci soruda bir kırtasiyede altmış adet kırmızı kalem, yetmiş iki adet mavi kalem, kırk iki adet kalem kutusu varmış. Şimdi burada e, şunu istiyor bizden. Diyor ki her bir kutuya en fazla on beş kalem alan bu kutulara her birine eşit sayıda ve yalnızca bir renkten kalemler e, konuluyormuş. Daha sonra bu kalemler kutularla birlikte satışa sunuluyor. Bizden kalem kutusu sayısı en fazla kaçtır diye soruyor. Burası önemli sevgili gençler. Eğer birer tane koyarsak altmış, yetmiş iki daha yüz otuz iki tane kutu lazım. Halbuki kırk iki adet kalem kutusu var. Bu önemli burası. Dolayısıyla ikişer tane koyarsak otuz tane kutu gelir buradan. Buradan da otuz altı tane kutu lazım. Yine kırk ikiyi geçiyor. Üçer tane koyarsak, yani her bir kutuya ben üç tane kalem koyarsam o zaman üçe böldüğümde burası yirmi tane kutu lazım. Burayı üçe böldüğümde burada da yirmi dört tane kutu lazım. E yirmi ile yirmi dördü topladığımda kırk dört tane kutu ediyor. Halbuki bende kırk iki tane kutu var. Dolayısıyla üçü de geçiyorum. O zaman dörder tane kutu koyuyorum. Yani her kutuya dörder tane kalem koyuyorum. dört tane koyuyorum ve öyle satışa sunuyorum. Eğer dörde tane koyarsam altmışı dörde böldüğümde on beş tane kutu olur. yetmiş ikiyi dörde böldüğümde o da eşittir on sekiz tane kutu olur. on beş ile on sekizi topladığımda otuz üç tane kutu olmuş oluyor. Kutu sayısının en fazla olması için burayı mümkün mertebe az seçtim. Dikkatinizi çekeyim. Doğru cevabımız C seçeneğidir. otuz üç tane kutu. Geçiyorum. Bir sonraki sorumuz ikinci soruya gelelim. İkinci soruda yine güzel bir üslü ifade sorusu sevgili gençler. Bu tarz sorular L G S sınavında her zaman karşımıza çıkıyor. Diyor ki bir üretim atölyesinde yirmi beş tane dokuma makinesi bulunmaktadır. beş tane üretim atölyesi var. yirmi beş tane dokuma makinesi. Yani beş çarpı yirmi beşten yüz yirmi beş adet makine var. Bunu not ettik bir kenara. Bu fabrikada beş yüz on iki metresi dört yüz elli üç gram gelen iplikler kullanılmaktadır. Yine dört yüz elli üç gram dediğimiz şey beş yüz on iki metre geliyormuş.
bin sekiz yüz on iki kilogram olan ipliğin tamamı her bir makinede eşit kütlede iplik olacak şekilde makinelere takılmış. Diyor ki bir dokuma makinesine takılan ipliğin uzunluğu kaç metredir? Şimdi bir defa kilogramı grama çevireceğiz. Grama çevirmek için arkadaşlar kilogramı bin ile çarparsanız gram olur. Dolayısıyla o zaman yazıyorum bin sekiz yüz on iki çarpı bin gram. Acaba kaç metredir? Onu bulmam lazım. Bakın burada dikkatinizi çekeyim. Şöyle bir şey olabilir sevgili gençler. dört yüz elli üçün dört katı. O zaman dört çarpı bin olmuş oluyor arkadaşlar burada. Demek ki ben bu x dediğim şey beş yüz on iki çarpı dört ve çarpı bin diyebilirim. Veya oran orantı da yapabilirsiniz. Peki bu kadar e, metre e, ip kullanılmıştır. E, yüz yirmi beş makine vardı. Ben burayı yüz yirmi beşe böldüğümde bir makinede kullanılan ipi bulmuş olacağım. Ve burada gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. bin ile yüz yirmi beşi sadeleştirdiğimde sekiz olmuş olacaktır. beş yüz on iki sevgili gençler iki üzeri dokuz, dört ikinin karesi, sekiz de ikinin küpüdür. Bu da iki üzeri on dört olmuş oluyor. iki üzeri on dört aynı zamanda dört üzeri yedidir. Hani dört ikinin karesi, üstleri çarpıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği şeklinde olmuş oluyor. Evet, hiç vakit kaybetmeden geliyorum üçüncü sorumuza geçiyorum sevgili gençler. Üçüncü soruda şöyle ki bir park verilmiş. Ali, Eren ve Mehmet. Parkların etrafında bunlar tur atıyorlar. Lütfen siz önce kendiniz bunları çözmeye çalışın. Sonra burada takıldığınız noktalarda çözümlere bakabilirsiniz sevgili gençler. Ali diyor ki şöyledir. Soruyu okuduğunuzda ilk yarım saat için yüz yirmi saniyede bir tur atıyor. İkinci yarım saat için yüz elli saniyede bir tur atmış oluyor. E gelelim Mehmet'e. Mehmet arkadaşlar kırk saniyede bir tur atıyor. Eren ise arkadaşlar Eren de elli saniyede bir tur atmış oluyor. Bunların çevresinde A noktasının da buluşmuş oluyorlar. Şimdi soru şöyledir arkadaşlar. Soruyu şöyle sormuş. Ee, diyor ki Me, e, Ali'nin Eren ve Mehmet ile A noktasında karşılaşma durumları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş bize. Hemen bunlar üzerinde yorumumuzu yapalım sevgili gençler. Bakın Ali yüz yirmi saniyede bir. Şimdi Mehmet'le bir saatlik koşu süresince. Şimdi Bakın bu otuz dakikaydı burası. otuz dakika. otuz dakika burası. Şimdi yüz yirmi saniye demek sevgili gençler. Yani iki dakikada bir tur atıyor. Bu da kırk. yüz yirmi ile kırkın ortak katı, ben buraya yazayım. yüz yirmi ile kırkın ortak katı yani ekokları nedir arkadaşlar? Ekokları yüz yirmidir. Demek ki bunlar iki dakikada bir burada karşılaşıyorlar. Evet, e, otuz dakika olunca on beş kez karşılaşmış oluyor. E, burada yüz elli ile e, kırkın ortak katı. Bir de burada var arkadaşlar. E, bu on beş kez sizi yanıltmasın. otuz dakikada on beş kez karşılaşıyor. E, bir saat diyor. yüz elli ile kırkın ortak katı, onu da yazalım arkadaşlar. yüz elli ile kırkın ekoku arkadaşlar altı yüz olur. Bu altı yüz saniyede bir burada karşılaşırlar. Burada da yüz yirmi saniyede bir. Dolayısıyla bunların da karşılaşma süreleri var. on beşten fazla olmuş olacaktır. B şıkkına bakalım. Eren ile bir saatlik koşu süresince, şimdi Ali ile Eren, Eren elli saniyede birdi. yüz yirmi ile ellinin ortak arkadaşlar katı altı yüz saniyedir. altı yüz saniyede bir. Ama Mehmet ile yüz yirmi saniyede bir. yüz yirmi ile kırkın ortak katı neydi? yüz yirmi idi. Ali ile Mehmet yüz yirmi saniyede bir. Ali ile Eren altı yüz saniyede bir karşılaşıyorlar. Dolayısıyla diyor ki Eren'e daha fazla sayıda karşılaşmıştır. Tam tersi burada arkadaşlar. E, Mehmet'le yüz yirmi saniyede birken Eren ile altı yüz saniyede bir. Dolayısıyla Eren'le daha az karşılaşmıştır. Eren ile ilk yarım saatte yani yüz yirmi ile ellinin ortak katı altı yüz saniyede bir karşılaşıyorlar. Arkadaşlar ikinci yarım saatte yani yüz elli ile ellinin ortak katı yüz elli. Burada da yüz elli saniyede bir karşılaşıyorlar. Daha fazla sayıda, tam tersi olması lazım. Bakın burada da tuzak kurmuş. Dikkat edin. E, tam tersi olması gerekiyor. Şimdi geldik buraya. Mehmet ile ikinci yarım saatte. Şimdi Ali ile Mehmet'i düşünüyoruz. E, yüz elli ile kırkı düşünelim. yüz elli ile kırk altı yüz saniyede bir oluyor ortak katı. İlk yarım saatte yani yüz yirmi ile kırkın ortak katı da e, ne oldu? yüz yirmi saniyede bir olmuş oluyor. Burada da yüz yirmi saniyede bir karşılaşıyorlar. Daha az sayıda karşılaşmış. Evet, burada altı yüz saniyede bir yüz yirmiye göre daha azdır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili gençler. Burada bir EBOB EKOK sorusu, ortak kat buluyoruz. Ekok'unu bulduk arkadaşlar. Şimdi geçiyorum sonraki sorumuza. Sonraki sorumuzda şöyle ki bunu da şu şekilde inceleyebiliriz sevgili gençler.
Bakın soruyu okuduğunuzda burada Yunus ve Gamze bu sepetten her birinde birer tane top alıyorlar. Her biri kendi toplarında yazan sayıların en büyüğünü taban, taban dediği nedir arkadaşlar? Burası tabandır. N de üsttür. En küçüğünü üst, diğerinde oluşan üslü ifadenin üssü olarak yazıp iki üslü ifade oluşturuyor. Birbirine denk diyor. Birbirine eşit iki üslü ifade. Yunus'un toplarında yazan sayılar dört, eksi üç, eksi bir. Şimdi en büyüğü kim? Onu taban olarak yazıyoruz. dört. En küçüğü üst olarak eksi üç en küçük. Diğerini de bunların üssüne koyuyormuşuz. Yani bu üsleri çarpılır. dört üzeri üç olur. Yani bulduğumuz sayı altmış dört. Şimdi Gamze yine altmış dörde denk olan bir sayı bulmuş olması gerekiyor. Şimdi en büyük sayı dört kullandık. Burada en büyük sayı ikidir. Şimdi ben eğer altmış dördü ikinin altıncı kuvveti biliyorum. iki yazarsam Gamze iki. E sonra en küçükleri bunların arasında eksi dört yaparsam geçer. iki üzeri dört, eksi dört on altı. Ama iki üzeri eksi üç yaparsam yani iki, eksi üç ve eksi ikiyi seçersem, hatta eksi üçü buradan, eksi ikiyi de buradan seçersem sevgili gençler. Bakın eksi iki de şuradan seçersem ne olur bu? Ee, en küçüğü eksi üç üst olarak yazıyoruz ve kalan sayı da onun üstüne götürüyorsunuz. Yani iki üzeri üstleri çarpılır altı olur. O da yine altmış dört sayısını verir. E bizden bunların toplamını istiyor sevgili gençler. Gamze'nin tutmuş olduğu sayıların toplamı bu eksi iki, bu artı iki götürür. O zaman eksi üç kaldı. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir nokta varsa lütfen yorumlara yazın. Size detaylı bir şekilde açıklama yaparım. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Bütün size e, açıklanan örnek e, soruların çözümlerini yapacağım. Şimdiden bilginiz olsun sevgili gençler. Geldik beşinci sorumuza. Yine burada üslü sayılarla ilgili özellikler veriliyor. Bir kereste fabrikasında kalınlıkları farklı, genişlik ve boyları aynı olan A ve B tipi tahtalar üretilmektedir. Burada anlatılmış. Sonrasında A tipi tahta beş üzeri eksi beş kalınlığında, B tipi de iki üzeri eksi iki kalınlığındadır diyor. Ee, A tipi tahtalar beşerli. Burası önemli sevgili gençler. Bakın şurada A tipi tahtalar beşerli, B tipi tahtalar dörderli olarak İpin kalınlığı burada e, kalınlığı önemsiz bir bant ile e, burada kaplanmıştır arkadaşlar. E, ve B tipi tahta paketleri bir depoya yan yana iki sıra halinde tavana kadar aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir ve B tipi tahta sayısı sekiz üzeri üç. Şimdi sekiz üzeri üç demek sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Üçüncü kuvvetini alırsanız iki üzeri dokuz tane tahta yerleştirilmiştir B tipinden. Şimdi aynı şekilde A tipinden diyor ki buna göre aynı şekilde yerleştir A tipi tahta paketi sayısı en fazla kaç olur diye soruyor sevgili gençler. Bakın burada şöyle yaparız bu soruyu arkadaşlar. Şimdi B tipinin kalınlığı iki üzeri eksi iki. Dörderli diyor. E, iki üzeri eksi iki dörderli demek dört ile çarptığımızda e, iki üzeri eksi iki çarpı ikinin karesinden o da iki üzeri sıfır, o da eşittir bir desimetre kalınlık olur. Yani burasının kalınlığı bir desimetredir arkadaşlar. Peki şimdi dörderli olduğu için iki üzeri dokuzu ben bunun gibi kaç tane paket yapmış olacağım onu bulmuş olacağım. Bakın burada bir paket var. Böyle böyle bir paket, iki paket. Ben iki üzeri dokuzu dörderli dörderli olduğu için dörde böldüğümde iki üzeri yedi tane iki üzeri yediye böldüğümde iki, dörde böldüğümde iki üzeri yedi çıkacaktır. O da yüz yirmi sekiz e, adet dörtlü paket olacak arkadaşlar. yüz yirmi sekiz adet. Peki bir adedin bir paket arkadaşlar e, nedir bir paketin yüksekliği? bir desimetre. E, yüz yirmi sekiz e, adet var. Dolayısıyla yüz yirmi sekiz santim olur. Demek ki buradaki yükseklik yüz yirmi sekiz e, pardon desimetre olur. Bunu böyle bilelim. Şimdi gelelim arkadaşlar. E, A için ne olacak? Şimdi beş üzeri eksi beş desimetredir. E, her biri beşerli olarak o zaman beş ile çarpıyoruz. beş çarpı beş üzeri eksi beşten o da beş üzeri sıfır oldu. O da birdir. Yine bir desimetre oldu. Beşli beşli paket halinde yine yüksekliği bir desimetre oldu. E peki buradan kaç tane? yüz yirmi sekiz desimetreydi. Demek ki yüz yirmi sekiz e, paket lazımdır arkadaşlar. yüz yirmi sekiz paket. O da ne olacak arkadaşlar? Hemen bulalım. Şöyle ki yüz yirmi sekiz paket demek iki üzeri yedidir arkadaşlar. En fazla kaç paket gelir? O da e, doğru cevabımız iki üzeri yedi olmuş oluyor sevgili gençler.
Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda onu da şöyle yapalım. Altıncı soru. Yeni faaliyete başlayan bir hava yolları firması. Sevgili gençler, önce soruyu kendiniz videoyu durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Sonra çözümlerine bakın arkadaşlar. Öyle daha faydalı, yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi diyor ki Ankara'dan Erzincan'a, Erzurum'a altı günde bir ve Erzincan'a dokuz günde bir uçuş planlanmış. Ee, Erzurum'a gitmeyi planlayan Mehmet Bey bu firmanın bilet satış temsilcisi görüştüğünde Erzurum şehrine son uçuşun bir gün önce gerçekleştiğini öğrenmiştir. Ankara'dan Erzincan'a gidecek uçağın hareket etmesine kaç gün kalmış olamaz diyor. Bakın soru kökü önemli. Şimdi bunlar şöyle bir örnekle başlayabiliriz arkadaşlar. Aynı anda başlamışlar. Mesela ayın birinde bunlar harekete geçtiler. Sonra bu altı günde bir hareket edecek. Yani ayın yedisinde gidecek arkadaşlar. altı günde bir hareket ediyorsa yedi, altı eklediğimizde on üçüncü ayın on üçünde, altı eklediğimizde ayın on dokuzunda, yine altı eklediğimizde arkadaşlar ayın yirmi beşinde, bu, bu şekilde altı eklediğimizde böyle gidiyor, devam ediyor arkadaşlar. Ayın otuz birinde gitmiş olacaktır. Yine benzeri şekilde burada da dokuz günde bir gidecek arkadaşlar. dokuz günde bir gidiyorsa ayın onunda harekete geçecektir. Bir dokuz eklediğimizde arkadaşlar ayın on dokuzu olmuş oluyor. Bir dokuz, dokuz günde bir hareket ediyor. dokuz eklediğimizde yirmi sekiz olmuş oluyor arkadaşlar. dokuz eklediğimizde yine ne olmuş oluyor? E, ay otuz altı, yani otuz altıncı gün olmuş oluyor. Şimdi bakın burada şuna dikkat etmeniz lazım. Diyor ki bir gün önce hareket etmiş. Şimdi bir gün önce ayın yedisi ise yani bugün ayın sekizidir. Doğru mu? E demek ki ayın onunda hareket ediyorsa e, Erzincan'a, bu Erzincan'a gidiyordu arkadaşlar. Erzincan. Demek ki iki gün bekleyecek arkadaşlar. Burada iki gün beklemesi lazım. E bu ayın on üçünde bir gün önce hareket etmişse demek ki bugün ayın on dördüdür. Ayın on dördü ise ayın on dokuzunda Erzincan'ı beklemek için arkadaşlar beş gün geçmesi lazım. Burada beş gün, bakın iki gün var. beş gün de var. Yine aynı şekilde ayın on dokuzunda hareket etmişse demek ki bugün ayın yirmisidir. yirmi ile yirmi sekizine kadar sekiz gün beklemesi lazım. Bakın burada da sekiz gün var. E, dolayısıyla bakın üç e, kaç gün kalmış olamaz? üç gün kalmış olamaz. Burada öyle bir şey durum söz konusu değildir sevgili gençler. Evet, bu soruyu da bu şekilde anlattıktan sonra gelelim yedinci sorumuza.
Burada da sevgili gençler soruyu anlarsanız çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Bir metro istasyonuna A yönünde altı dakikada bir, B yönünde sekiz dakikada bir metro geliyor. altı ile sekiz. Klasik bunlar EBOB EKOK sorusu arkadaşlar. Ortak katını bulacağız. altı ile sekizin ekoku yirmi dört. Demek ki bunlar yirmi dört dakikada bir aynı anda bu istasyona geliyorlar. Şimdi yirmi dördün katlarını da alabiliriz. Diyor ki ilk olarak sekiz kırkta gelmişler. Beren bu istasyona geldiğinde A ve B yönünde gelecek metroların istasyona ulaşmalarına beşer dakika kalmış. Bu istasyona geldiği saat aşağıdakilerden hangisi olabilir? sekizden böyle sabah sekizden e, öğlene doğru gideceğiz. Şimdi yirmi dördün katlarını düşünürseniz yani on katı iki yüz kırk veya beş katı yüz yirmi, yüz yirmi dakikada bir yani iki saatte bir bunlar buluşuyorlar bu metrolar burada. Peki sekiz kırkta arkadaşlar sekiz kırksa iki saat eklerseniz on kırk, iki saat eklerseniz on iki kırk, on dört kırk, bu şekilde bu devam ediyor. on altı kırk veya on sekiz kırk şeklinde devam ediyor. E şimdi beş dakika kaldığına göre o zaman beş dakika e, geri düşüneceğiz arkadaşlar. beş dakika çıkartacağız. E, bunlardan beş dakika çıkartırsanız on altı otuz beş, on altı otuz beş yok şıklarda arkadaşlar. E, dolayısıyla beş dakika burada çıkartırsanız e, şöyle ki buradan beş dakika geri giderseniz on sekiz otuz beşte Beren gelmiş olabilir diyoruz. O da doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili gençler. beş dakika trenlerin gelmesine, e, metroların gelmesine beş dakika vardır. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyorum. Sevgili gençler, bir sonraki sorumuzda şöyle ki iki üzeri beş santimetre olan kare şeklinde bir karton verilmiş. Evet, kareymiş. Ve burada da şöyle bir şey diyor sevgili gençler. Buna dikkat edelim. Yağmur elde edilen iki eş parçayı, bu iki tane parçaya bölünüyor. ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri. Nedir ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri? iki üzeri bir iki, iki üzeri iki dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı birimlik e, parçalara ayrılacak arkadaşlar.
Şimdi Yağmur elde edilen iki eş parçayı kenar uzunluğu en büyük olan eş karelere bölüyor. Diğer parçayı da Eda kenar uzunluğu en büyük olan eş karelere bölüyor. Bakın başlayalım. Eğer iki ve iki olursa burası da otuz ikidir arkadaşlar. Ee, şimdi Yağmur ikiye otuz ikilik eş karelere bölerse ikiye iki yapabilir. Peki burada ne kaldı? iki ile ikinin dışında e, burada yirmi sekiz kaldı. Doğru mu? Peki yirmi sekiz ile otuz ikiyi kaça bölebiliriz her ikisini de ortak olarak? Ortak olarak dörde dört bölebiliriz. Yani burada dörde dört kareler yapabiliriz. Dolayısıyla Yağmur iki, Eda da dört birimlik kareler yaptı. iki ile dördün toplamı A şıkkında iki ile dört altı elde etmiş oluyoruz. Bu bir kenarda dursun. Anlaşıldı mı burası? Burası umarım anlaşıldı. Peki aynı şekilde şurayı siliyorum arkadaşlar. iki değil de şöyle yapıyorum bu sefer. Diyorum ki ben ikinin karesi dörde dört ayırırsam yine burası otuz ikidir arkadaşlar. sekiz. otuz ikiden sekiz çıktı. Burası yirmi dört ve burası otuz iki olmuş oluyor. Şimdi Yağmur'un oluşturabileceği en büyük kare sayısı dörde dört. Yağmur dörde dört. Ee, peki yirmi dört ile otuz ikiyi ben ne yapabilirim? yirmi dört ile otuz ikiyi yapsam yapsam şöyle sekize sekiz ortak böleni sekize sekiz kareler yapabilirim arkadaşlar. Her ikisi de sekize bölünüyor. E, efendime söyleyeyim böyle dört parçaya ayırırız. Burayı da üç parçaya ayırırız. sekize sekiz yapabiliriz. O zaman Eda da sekiz olur. dört ile sekizin toplamı B şıkkında dört ile sekizin toplamı on ikidir. O da olur. Peki burayı siliyorum şimdi sevgili gençler. Bu sefer dört değil de sekiz birimlik yapmak istiyorum. Yani şöyle yapmak istiyorum. Ee, şurada sekiz birimlik sekiz birimlik kesersek eğer Yağmur sekiz birimlik yaparsa o zaman on altı, buraya da on altı kaldı. Buraya da otuz iki arkadaşlar. Şimdi burayı ikiye bölebilirim. Yani on altıya on altı kareler. Yani Eda on altı birimlik. Peki Yağmur da sekiz. on altı ile sekizin toplamı da on altı artı sekizden o da eşittir yirmi dört. E bizden hangisi olamaz? Hangisi? C şıkkı on sekiz olmaz sevgili gençler. Bakın e, evet C şıkkı olma, olmuyor sevgili gençler. Anlatabildim mi? Umarım anlaşılmıştır. E, geçiyorum bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz dokuzuncu soru. O da güzel bir soru, basit bir soru arkadaşlar. Zor değil. E, altı yüz kırk sekiz adet yumurtanın tamamı otuzdan az eşit sayıda yumurta alan kolilere konularak satışa sunulmuştur. Belirli sayıda koli satıldıktan sonra satılmayan yumurta sayısı üç yüz altmış. O zaman ben altı yüz, altı yüz kırk sekizden üç yüz altmışı çıkartırsam E, satılan yumurta sayısını bulmuş olurum. Satılan yumurta sayısı iki yüz seksen sekiz. Ben bu iki yüz seksen sekizi paketlere koymak istiyorum arkadaşlar. iki yüz seksen sekiz iki kere yüz kırk dörttür. Onu da şöyle yapabilirsiniz. iki çarpı on iki çarpı on iki şeklinde yüz kırk dört on iki çarpı on ikidir. Ben şöyle yapabilirim arkadaşlar. Yani yirmi dördün katıdır bu. Ben iki yüz seksen sekizin otuzdan küçük böleni yirmi dörde bölüyorum arkadaşlar. yirmi dörde böldüğümde burayı yirmi dörde bölersem iki kere on iki yirmi dört, o da eşittir on iki olmuş oluyor arkadaşlar burası. Yani ben on iki tane e, en az kaç koli yumurta satılmıştır? on iki koli yumurtayı satmış olabilirim diyorum. Yani e, yirmi dörder yirmi dörder kolilere koyarsam az koli gitmiş olur. Çünkü en az sayıda istediği için. Satılan iki yüz seksen sekizdir. Satılan bunlar da arkadaşlar. E, otuzar otuzar koyamıyorum. yirmi sekize de bölünmüyor. yirmi beşe de bölünmüyor. yirmi dörde bölündüğü için iki yüz seksen sekiz, o da on iki tane koli olmuş oluyor sevgili gençler. Evet, umarım anlaşılmıştır. E, desteğiniz için videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Takipte kalıyorsunuz. Her zaman size ben e, örnek soruları çözeceğim arkadaşlar. Geldik buraya. Burada da soru uzun gibi gelse de çözümü çok kolay arkadaşlar. E, üç üzeri üç milimetre olan tahtalar yan yana konulmuş arkadaşlar. E, buradan bir desen oluşturulmuştur. A B doğru parçası boyunca duvarda. Sevgili gençler, burada da ne diyor? E, A B doğru parçasının uzunluğu on beş üzeri dörtmüş. Yani şuradaki şu uzunluk arkadaşlar, buradan ta şuraya kadar uzunluğumuz on beş üzeri dörtmüş. Ben e, üç üzeri üçten üç üzeri üçten o desenden kaç tane burada var? Bunları topladığımda bir desen çünkü üç üzeri üçten üç tane var. üç tane üç üzeri üçe bölüyorum. Kaç tane desen yerleştirilmiştir diye soruyor. on beş üç kere beştir arkadaşlar. Dördüncü kuvveti. E burada da üç üzeri gizli bir vardır. Yani üç üzeri dört gelecektir. üç üzeri dörtler sadeleşti. beş üzeri dört altı yüz yirmi beş olur. O da doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Evet, bir videonun sonunda geldik arkadaşlar. Bir sonraki örnek sorularda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.